İki tane ayyaş devlet kurdu, oturdu.
Bu ne abi? Z kuşağı. Ekonomi kötü diyen Z kuşağına telefonunu gösterdiğince sokak çılgına döndü. Ve adamı parça parça edip yediler amına koyayım. Yeter artık.
İki tane ayyaşın kurduğu devleti sen ayıkken yönetemiyorsun.
Bana açım edebiyatı yapmayın.
Fakir
Falanı filanı
Edebiyatla alakası yok.
edebiyatı değil. Ben
bırakın.
Arkadaşım bak
genel ülkeyi...
Anladın mı?
şimdi.
Cebinizde telefon.
Abi var da ben onu...
Sen yavrum var mı?
Abi var da
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Kaç paralı telefon bunlar?
sen onunla niye övünüyorsun ki?
Hayır bir dakika. Ben...
Ne telefonu ya? Ne telefonu?
Abi
Kaç para ya?
Milleti açlıktan bıraktınız ya.
cebimizde telefon var da.
İki milyar. He?
İki milyar.
Aç değilsin o zaman.
Bununla mı çocuğu? Yürü git açlığına be. Aç değil misin? Recep Tayyip Erdoğan.
Aç değilsin o zaman.
Bununla mı çocuğu? Yürü git açlığına be. Aç değil misin?
Kafasına aldığı darbeden ötürü muhtemelen. <clears throat> Gördüğünüz gibi şu sol tarafta şurada.
Recep Tayyip Erdoğan diye bir cumhurbaşkanımızı kabul etmiyorum.
Oha <laughs> diyor artık. Abi bir saniye bekle.
Yarın seçim olsa kim oy verirsin?
Abi yani öncelikle şu anki iktidarın başında olan hani Sayın Cumhurbaşkanımıza ben ver, vermem yani bir genç olarak, çünkü şöyle diyeyim. Yani ben gelecek kaygısı yaşıyorum. Yani iki bin yirmi bir Türkiye Cumhuriyeti Türkiye'sindeyiz. Ama ben hani anlayamıyorum.
Ee, ben
Arkadaki o fış sesi hiç gitmeyecek mi?
abi zor, çok zor.
Ben izlemeyeceğim ya. Çok niye bilmiyorum, aşırı takıldım ve sürekli fış beynimin içinde dönüyor. Düzgün <laughs> versiyonu varsa onu diyeyim, sesi anlamak da zorlaşıyor çünkü abi. <clears throat> Başka soru. Sizce başarısızlığınızın sebebi nedir? Çevremdeki olumsuz etkenler, plan ve program eksikliği, AK Parti hükümeti. Vallahi bunu bir sınavda mınavda yaptılarsa Allah yardımcıları olsun. Başka hiçbir şey demiyorum abi. Bu ne?
Yapılmaktadır.
<clears throat> İzledik abi, baktık biz buna.
Bundan rahatsız
İzle artık diyor.
yapılmak.
Şatkan izledim. Yayının başında baktık abi bunlara. Acaba bir şey yapsak mı ya? Chat. Demokrasi dört patlatsak mı bir el? Dur her, herkese açayım da chat'i öyle sorayım. Bir Demokrasi dörtte bir kere daha ülkeyi bir yönettik mi acaba? Canım da çekti çünkü. Hı, Türkiye'yi bir yeni yasalarımızla ama daha zor bir şekilde. Chat'in çoğu hadi diyor. Allah yardımcımız olsun. Gidecek arkadaşlara görüşürüz diyorum. Ee, sonraki yayında görüşürüz diyorum onlara. Benimle kalan asil, mert, ne yaptığını bilen, zamanını iyi değerlendirmeyi çok seven... Mikrofon elimde kaldı. Ananı sikeyim. Heh. Ee, çok seven e, insanlarla beraber müthiş bir yolculuğa çıkıyoruz. Allah yardımcımız olsun. <clears throat> Eminim ki Türkiye'yi yine güzel yöneteceğiz ama bundan hiç şüphem yok. Besim Tibuk'un bardağı abi, doktorlar Türkiye'de bin yüz dolar maaş alırken Amerika'da çöpçüler bin üç yüz bin beş yüz dolar maaş alıyor. Bir de minimum ha bu. iki K'ya falan çıkıyor.
Bildiğimiz bir şeydi zaten. Teşekkür ederim yine de Besim Tibun bardağı. Eyvallah. Atahu Alfa dört yüz on bir aramıza katılmış. Çok teşekkür ederim abi. Arkadaşlar bay bay yazmayın. Gidecekseniz gidin. Hadi. Gidin artık. <laughs> Yeter. Bırakın lan bizi. <clears throat> Şunu çekiyorum şöyle. Şuradan başlığı değiştireyim. Ay sub modu alsanıza ya. Bu I Q seviyesi düşmeye başladı yavaştan. Biri sub modu alsın hele. Ben yanlışlıkla açtım galiba. <clears throat> Ay yazamıyorum başlık. Birazdan ağlayacağım. <clears throat> Hı, tamam okey. Neydi oyun? Demokrasi dört. Türkolar. Şimdi birazdan sizi yöneteceğim. Hazırlanın. Ülke çok garip bir hal alabilir. Dünkünden biraz daha farklı yöneteceğim. Dün böyle ortaya karışık herkesin gönlü olsun cuken bugün <laughs> bambaşka bir ülke bizi bekliyor. Hatta kayıtlı yerden devam edelim. Kayıtlı yerden devam edelim. Bence. Tabii ki siz baştan da başlayabiliriz. Fark etmez ama.